Akrepler, yükselen akrepler dostlarım hoş geldiniz. Bu hafta Akrep Burcu'nda gerçekleşecek dolunayı konuşacağız. Yani yeni bir siz. Gerçekten çok önemli bir dolunay, çok dönüştürücü bir dolunay. Uranüs'ün etkisi var, Algol yıldızının etkisi var. Ee, ve bakalım sizleri neler bekliyor. on iki Mayıs'ta burcunuzda gerçekleşecek bu dolunay yılın sizin için en güçlü içsel uyarışlarını tetikleyen gökyüzü olaylarından biri olduğunu söyleyebilirim. Üstelik dolunay doğrudan sizin evinizde gerçekleşecek. Bu sizin kişiliğiniz, duruşunuz, görünüşünüz ve yaşama karşı yaklaşımınızla ilgili radikal bir farkındalık zamanını gösteriyor bizlere. Şimdi tam karşınızda Boğa burcunda Güneş ve Uranüs kavuşumu var. Ee, bu da benle biz arasındaki dengeyi e, size e, gündeminize getiriyor olacak. Bu dolunayda artık şu soruların yanıtını arayacaksınız. Bu ilişkide hala ben var mıyım? Kendim olabiliyor muyum? Karşımdakiyle aramdaki denge sağlıklı mı? Bu dolunay özetle size şunu söylüyor olacak. Hayatına yön vermek için önce kim olduğunu ve artık kim olmadığını kesinlikle fark etmen gerekiyor. Biriyle uyum içinde olmak için kendinizden mi verdiniz? İlişki yürüsün diye fedakarlık mı yaptınız? Hayır diyeceğiniz şeylere evet mi dediniz? Sınırlarınız ihlal edildi tamam mı dediniz? Artık işte onlara dur deme zamanı. Artık kendinizin e, farkına varma, hatta kendinize gelme zamanı. Çünkü siz özünüze döneceksiniz sevgili dostlarım. Normalde sizin düşünceleriniz artık onlar size uyum sağlayacaklar diyebilirim. Şimdi Algol e, yıldızıyla e, burada e, kavuşumda olacak e, ve şimdi bu yıldız astrolojide Algol yani derin bastırılmış öfke, kadersel yüzleşmeler, güçlü savaşları ve dönüşüm temasını taşır sevgili dostlarım. Üstelik burada Ay Uranüs'e karşıt durumda olacak ve Uranüs de Güneş'le kavuşumda olacak. Yani bu ne demek? Bir ilişki, ortaklık ya da bağ içinde bastırdığınız duygular aniden dışa vurabilir. Ben artık bu kişi değilim deme cesaretini geliştirebilirsiniz. Ya da biri size sen değişmişsin derken aslında sizin öz benliğinize döndüğünüz ortaya çıkıyordur. Yani bu süreçte sen değişmişsin derse aslında bunu bir iltifat olarak kabul edin. Çünkü artık onların istedikleri gibi değilsiniz. Onlar kırılmasın, uyum içinde olalım, kimsenin canı yanmasın, huzur bozulmasın. E öyle dediniz dediniz işte onlar artık o sınırları geçmeye başladılar ve siz artık o sınırları geçenlere bir dur diyeceksiniz.
Ee, burada e, Uranüs karşıtlığı değişimin ani, sarsıcı ama özgürleştirici olduğunu gösteriyor bize. Ve bu dolunayda bir değişim kaçınılmaz sevgili dostlarım. Bu fiziksel görüntünüz olabilir, davranış stiliniz olabilir, ilişkiniz ya da yaşamdaki duruşunuzla da ilgili olabilir. Ama özünde olan şey şu olacak: kabuğundan çık diyor size bu dolunay. Şimdi e, burada ben mi biz mi sorusuyla baş başa kalabilirsiniz. Bir ilişkide çok fazla fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Belki kendinizi unutmuş, e, yok saymış, karşı tarafın çizdiği sınırları benimsemiş olabilirsiniz. Ya da uzun süredir üz, üz, e, bastırdığınız duygular artık taşmak üzere olabilir. Bu dolunay size şunu fısıldayacak: kendin ol ama karşıyı da suçlamadan, sorumluluğu üstlenerek. Çünkü bunu da siz kabul etmiştiniz. Bu süreçte yaptığınız fedakarlıkları isteyerek yaptınız. Bir kabullenişti. Karşı taraf bir şey yaptı yapmadı ama siz bunu isteyerek yaptınız. Şimdi de artık kendiniz istediğiniz gibi olacaksınız. Bu çok kıymetli bir geçiş sevgili dostlarım. Çünkü özünüzü tanıdığınız noktada hayatınıza giren kişiler de sizin yeni versiyonunuza uygun olacak. Tam olarak öyle insanları hayatınıza çekeceksiniz. Dış dünya sizden bir şeyler bekliyor olabilir. Kariyer ya da toplumdaki rolünüz sizin duygusal yönelimlerinizle çakışıyor olabilir. Ben aslında bunu istemiyorum ama böyle görünmek zorundayım gibi duygular öne çıkabilir. E, kendi yolunuzdan yürümek isterken yaşadığınız dışsal baskılar biraz daha gözünüzde e, gözünüze batıyor, gözünüze geliyor olabilir, yani ola, olacak. Ama şimdi e, burada bu dolunay kendi gücünü başkasının beklentisine teslim etme diyecek size. Kendi gücünüzü kendinizden alacak e, gücünüz var. Ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlayın. Gerçekten bazı olaylar yaşamış, özgüveniniz zedelenmiş, kendinizi zaman zaman düşük enerjide hissetmiş, yetersiz bile hissetmiş olabilirsiniz. Ama siz çok güçlüsünüz ve şimdi artık bu dolunay hadi diyecek. Bir silkelen, bir kendi gücünün farkına var artık. Kendine gel, kendi özüne gel, öz benliğine dön. Kalbinizi dinlemekle görevlerinizi yerine getirmek arasında bazı gelgitler yaşanabilir bu süreçte. Bir aşk ilişkisinde netleşememe, mesafe ya da belirsizlik olabilir. Günlük yaşamınızda ruhsal yorgunluklar veya tükenmişlik duygusu da hissedebilirsiniz. Dolunayın etkilerindendir bunlar. Zaten artı eksi bir hafta gibi olduğu için belki de hissetmeye başladınız bile diyebilirim.
Ee, burada şimdi e, şöyle sevgili dostlarım, size dolunay şunu söyleyecek. Netleşmeden ilerleyemezsin. Ne hissettiğini dürüstçe tanımla. Bu yüzleşme sayesinde hem duygularınızla hem de seçimlerinizle barışacaksınız. Ka-, e, ikili ilişkilerde karşı tarafın talepleriyle sizin günlük düzeniniz çatışacak olabilir bu arada. Onun istedikleri ve sizin günlük sorumluluklarınız gibi düşünebilirsiniz. Sevgi var ama birlikte olma biçimi sizi yoruyor olabilir. Bir ilişkinin romantik değil iş gibi gelmeye başladığını da hissedecek olabilirsiniz. Birlikteyken yalnız hissetme duygusu da açığa çıkabilir. Ama çözüm karşı tarafı suçlamaktan çok burada iç dünyanıza yönelmekten geçiyor. Yani o bana bunu yapmadı, beraber değiliz, bana soğuk, bana ilgi göster değil, kendi özünüze dönmek. Kendinize döndüğünüz anda zaten karşı tarafın hem ikili ilişkide hem normal sosyal çevrede tavırları bu şekilde, bu yönde evriliyor, değişiyor olacak zaten. Bu dönemde yaşadığınız duygusal farkındalıklar sizi daha çok yaratıcı, sevgiyle temellenmiş bir yola taşıyacak. Yeni bir aşk başlayabilir, bir projeyle karşı tutkuyla bağlanabilirsiniz ya da sadece kendinizle olan ilişkinizi de onarabilirsiniz. Ne olursa olsun bu dolunay sonunda kendinize daha yakın, daha gerçek ve daha özgür olacağınızı söyleyebilirim. Sevgili akrepler, bu dolunay tam burcunuzda, tam sizi siz yapan yerde parlıyor ve şöyle diyor size: kabuklarını bırak, güç kırılganlıkla barışmakta. Bir ilişkinin sonu olabilir, yeni bir başlangıç da olabilir ama hepsinden önemlisi bu dolunay sizin kendinizle olan bağınızı güçlendirmek için geliyor. Ve unutmayın, başkasına ne kadar görünür olduğunuz değil, kendinize ne kadar görünür olduğunuz belirleyecek yaşam kalitenizi. Bu dolunay sizi yeniden doğuruyor. Karanlığın içinden kendi ışığınızla çıkacaksınız ve bu defa ışık dışarıda değil, içinizde parlamaya başlayacak. Evet sevgili dostlarım, bu dolunay umarım en yüksek hayrınıza gerçekleşir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.